Cemal.
Yerimizi aldık müdürüm.
Ali.
Yerimdeyim baba.
Ali, Ali duyuyor musun?
Duyuyorum, duyuyorum baba.
Gaffar'ı gözünden ayırma. Atış için bir işaretimi bekle.
Anlaşıldı. Baba görüşüm açık.
Bekle Ali. Hadi başlıyoruz.
Allah kahretsin.
Arda konumunu bildir.
İçeri girdik müdürüm.
Sanem'i gördünüz mü? O nerede?
Üst kattan sesler geliyor müdürüm.
Devam edin o zaman.
Artık iyi bir haber ver be Rıza müdür.
Sen bize yalan söylemişsin Gaffar.
Ne yalanı?
Kızın kaçırılmamış. Sevgilisine gitmiş.
Dalga mı geçiyorsun benimle müdür?
Kızın söyledi. Babam beni dövüyordu, ondan kurtulmak için kaçtım dedi.
Siz beni delirtmek mi istiyorsunuz?
Biz doğruları söylüyoruz Gaffar.
Hayır, sen beni sinir etmek istiyorsun. Odanın önündeyiz. Bekleyin, tamam.
İstiyorsan ona sor. Leyla yanımda. Evet. Çık bak. Bak göreceksin.
Yanında mı? Gerçekten mi? Hüsnü, şimdi.
Gaffar bırak silahını. Sakin ol sen, kurtaracağız seni. Az kaldı. Bulacağız kızını, bırak silahını.
Yalan. Bulamadınız, o yüzden geldiniz.
Gaffar beni dinle.
Özür dilerim kızım. Leyla'yı bulamadılar. O da benim yüzümden kaçtı gitti zaten. Sevmiyor beni. Çok uğraştım biliyor musun? Beni sevsin diye çok uğraştım. Olmadı ama. Şimdi gitti bir yerlere. Belki bulurlar diye elimden geleni yaptım. Leyla yoksa ben de yokum.
Geldim tamam, geldim. Geçti, geçti, kurtuldum.
Eve gitmek istiyorum, eve götürün beni.
Tamam, geçti, geçti, gideceksin.
45-47'den merkeze bilinen yere acil ambulans.
Bastır şöyle.
Merak etme, merak etme. Sıyırmış sadece.
Kızımı bulun.
Operasyon tamam baba, sana eminim.
Kızımı bulun.
Şekilde sonuçlandı. Film sahnelerini aratmayacak bir operasyonla villaya giren ekipler rehin alınan genç
Anneciğim.
Kızım iyi misin?
Sana.
Bir yerine bir şey olmadı değil mi?
İyiyim babacığım, iyiyim, iyiyim.
Müdürüm ne kadar teşekkür etsek az.
Hepiniz çok sağ olun.
Rica ederim, rica ederim. Geçmiş olsun.
Gaffar, bulduk kızını.
Gerçekten mi? Hani nerede? Getirmediniz mi buraya?
Hastanede görürsün artık.
Büyük bir hata yaptım ama işe yaradı. Kızımı buldunuz.
Kızını bulmamız için çok yanlış bir yol seçtin.
Olsun. Leyla'yı buldunuz ya, o bana yeter müdürüm.
Şşt, Ali, iyi misin oğlum? Ter içinde kalmışsın.
Koştum ya biraz, ondan oldu herhalde. Bir şeyim yok.
Tamam aslanım.
Burada bir işimiz kaldı mı?
İçerisi de tamam müdürüm. Bir işimiz kalmadı.
Tamam. O zaman hadi merkeze gidelim.
Ezgi, sen aileye.
Buyurun gidelim.
Ambulansın arkasından gidin siz de hadi.
Tamam abi.
Allah kahretsin seni. Şerefsiz.
Sedyeyi de alın. Hadi.